Evet, büyük indirim yolda ifadeleri kullanılıyor. Yeni paket var. Ekonomi politikalarında değişikliklerden bahsediliyor. İndirimler haliyle gelecek ama dolar, benzin, akaryakıt almış başını gidiyor. Ne zaman dur denecek hala bekleniyor sevgili izleyiciler. Özellikle son iki ayda akaryakıtın yüzde yüzün üzerinde zam aldığını hepimiz görüyoruz. Buna kim dur diyecek, nasıl dur denecek? Doğrusu herkesin bekleyip durduğu ne olacağı, bu belirsizliğin sonu ne olacak diye bekleyenler var. Başbakan, özür diliyorum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni ekonomi politikaları K D V ile ilgili önemli düzenlemeleri kapsıyor sevgili izleyiciler. Bu durum etiketlere yansıyacak ve özellikle gıda ürünlerine büyük indirim geleceği yönünde beklentiler var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başlattığı yeni ekonomi politikaları kapsamında K D V ile ilgili düzenlemeler için çalışma başlatıldı. Hayata geçirilen yeni ekonomi modelinde yapılacak düzenleme ile K D V düşecek, etiket fiyatlarına da inecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile AK Parti'nin katma değer vergisinde köklü değişiklikler içeren yasa teklifi üzerinde çalışmalar başladığı öğrenildi. Hazırlanan teklif Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda son şekli verilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak. Halen Türkiye'de bir, sekiz ve on sekiz olmak üzere üç farklı K D V oranı uygulanıyor. Sistem başa sona sadeleştirilip kafa karışıklıkları giderilecek. Öncelikli olarak üzerinde durulan konu yüzde on sekizlik K D V oranının düşürülmesi yönünde. Farklı K D V rakamlarının uygulaması sorunlara neden oluyor. Bunun ortadan kaldırılması için tek bir K D V oranını uygulamasına geçilmesi de üzerinde çalışılıyor. K D V'de yapılacak düzenlemenin özellikle gıda gibi vatandaşın temel ihtiyaç kalemlerinde indirim sağlayarak hayatlarını kolaylaştırılması isteniyor. Çeşitli kesimler gıdada tek bir K D V oranı uygulanıp yüzde bire çekilmesi ya da tamamen kaldırılması yönündeki taleplerini dile getiriyor. Sıfır K D V'nin maliyetlerine ilişkin de hesaplamalar yapılıyor. Bazı ürünlerde K D V'nin tamamen kaldırılması da bekleniyor.